Evet arkadaşlar, doksan artı Reaksiyon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçındayız. Ee, dün Galatasaray kazandı, bugün Fenerbahçe için de mutlak galibiyet parolasıyla çıktı bir maç olacak. Derbi haftası e, malum geliyor haftaya. İki takım da kontrollü olacaktır tahminimce. O yüzden galibiyetle kapatmaları onlar adına çok önemli. Dün Galatasaray bunu başardı. Bugün sırada Fenerbahçe var. <coughs> Valla ben rahat bir galibiyet çıkaracağımızı düşünüyorum. Çünkü en başından beri kafamda olan on bir ile çıkmış artık Tedesco. Duran'ı on bire yerleştirip Asensio'yu on numaraya çekmiş. Ee, inşallah kazanacağız. Bakalım.
Ya öyle gözüküyor şu an kadro kalitesi olarak da. Öyle ama yani Galatasaray'a göre biraz daha işi zor Fener'in. Çünkü deplasmanda oynuyor.
Ya tabii ki.
Galatasaray evinde oynadığı için evindeki oynamış olduğu e, rahatlıkla e, kazandı tabii ki. Bakalım Fenerbahçe galibiyet çıkarabilecek mi Rize deplasmanında, böyle bekleyip göreceğiz.
Bakalım ne olacak şimdiden. Hepinize keyifli seyirler arkadaşlar.
Keyifli seyirler.
Maça geçelim biz de. Hoşçakalın. Süre.
Geçen sezon burada oynanan maçı çok farklı bir skorla
Bugün Fred ilk on birde.
Fred'i görmeyi özlemişim zaten ya.
kazanmıştı Fenerbahçe. beş sıfır galip ayrılmışlardı. Yükleniyor şimdi Rizespor. Raksaki ortaya çevirdi, gol pozisyonu ve gol!
Gol.
Top ağlarda.
Alisson! <laughs>
Alisson!
Ben dedim ki ben bu piçten korkuyorum dedim. Başıma geldi anasını satayım ya.
Rize bir sıfır önde.
<laughs> Allah'ım ya.
Ha uşağım ha. Ha bana ha.
İlk lig gol mücadelede
Ha bana.
Daha dur oğlum, dakika yedi.
Alisson'la geldi Rizespor adına.
Adamlar bir geldi.
Fred'in orta alanda kaybettiği top.
Faul yok orada.
Raksaki'nin asisti, Alisson'un golü.
Yok ya, temiz. Faul lan.
Burada Fred faul bekledi.
<laughs> Tamam.
Faul lan.
İptal ederler kanka.
Golü vazgeçti girdiği mücadelede.
Kanka faul ama ya.
Bak bu kanka şöyle bir şey yani şunu vursa anlarım. Kol böyle ya. Böyleyken yok bu böyle sonra Fred kendini
Surata vuruyor.
Devamında
ki
Oğlum surata değdikten sonra yapıyor.
peki iptal ederler merak etme oğlum.
Raksaki bomboş kale önünde böyle dokundu. Şık bir plase geldi Alisson'dan.
Şu çocuğun bırakması çok şey biliyor musun? Arkasında o adama güvenip de nasıl bıraktı bilmiyorum.
İtirazlar var. Fenerbahçeli oyunculardan Çağdaş Altay'a, işte Alisson.
Şuraya bak. Atamayı da bilirmiş ha. Ters ayarla şöyle şeyi vuruyor.
Evet.
Orta noktayı gösterdi.
Bu nasıl bir saçma modeli ya?
İncelemenin ardından Çağdaş Altay, Alisson ligdeki
Alisson.
Ne bak, iptal etmediler.
ikinci golünü kaydetti bu sezon.
Pardon çünkü şöyle şimdi direkt şey yaparken müdahale yaparken buraya vursa eyvallah derim zaten.
Çaykur Rizespor bir sıfır önde Fenerbahçe karşısında.
Faul de. Çünkü pozisyonun gelişinde de ben faul yoktu yani. Kolu böyle tutuyor ya. Fred'in suratı değiyor direkt buraya. Hemen kendini kafasını öbür tarafa çeviriyor. Biraz daha oyunda kalsa zaten topu kaptırmayacak.
Süper Lig'de hücum fırsatı arıyor Rizespor.
Yürü Alisson be. Yürü lan Emrecan.
Emrecan,
Bizde.
Emrecan yürü lan Emrecan. At aşağı.
Bizde, bizde.
At aşağı.
Anasının ama ay- ayağımda kalıyor ya.
Yürü lan Alisson be. Yürü lan Rize.
Höyer'den Alison'a.
Sakin ol. Yok oğlum dur adamlar.
Allah Allah.
Alisson bıraktı Höyer'e.
Ulan üç defa müdahale ettik topu, üçünde de ayağımızda kaldı be.
Baba Nikolaou.
<laughs> Bravo lan Rize.
Samet.
Sakin. Samet içeridelik yapma bak.
Benim mesai erken başladı ha.
Şş, içeridelik yapma. Samet. Düzgün oyna.
Mochi.
Haydi Höyer be. Ha.
Çok tehlikeli lan.
Bence Laçi vuracak.
Laçi geldi. Laçi!
Gol!
Gol!
iki sıfır. Çaykur Rize.
Harikulade Ceza sahası dışında farkı ikiye çıkarttı Laçi.
<laughs> Dakika on beşte iki sıfır. Yine erken konuşmak istemiyorum şimdi.
Çaykur Rizespor formasıyla ilk golünü attı Arnavut oyuncu.
iki sıfır oldu da. <laughs> Ne dedim sana? Laçi vuracak dedim, biliyor musun?
Skoru iki sıfıra getirdi Çaykur Rizespor.
Çok da güzel gol attı be. Bak bak Ederson var ya.
İşte Laçi barajını gönder.
O en güzel yerden izlemiş, yemin ediyorum.
Şimdi Ederson
Ve bu adam kimdi böyle vurdu lan? Şuraya bak. Şükrü'nün üstüne falan vurdu bir de he.
yapamadı topa. Nefis bir gol Laçi'den.
<laughs> Ay yavrum benim be. Rize'ye bak be. Baksana arkadaşları bile şaşırıyor adamın attığı golü. Durum iki sıfır, dakika on beş. Fenerbahçe'ye şu an Rize'de soğuk duş var.
Laçi'nin golleriyle Rizespor Fenerbahçe karşısında.
Soğuk bir duş alıyor. Bakalım.
Saki pozisyonunu bozdu Mert'in.
Aferin lan sana Saki.
Mert.
Laçi'den hata, John Duran şimdi
O.
Hadi lan Duran.
pozisyon olabilir, sıyrıldı.
Gol.
John Duran
Oo, kaçana bak ya.
Yüzde yüz goldü ya.
İnanılmaz bir pozisyon.
Çok net kaçırdı.
Yakın mesafeden kaleyi bulamadı.
Yüzde yüzdü ya.
Kendi çıkardı topu gene ya.
Çok net. İki tane korner var.
Kerem'in ortası. Kafayı vurdu Samet.
Vur lan.
Gelişine bir vuruş.
Oğlunu sikeyim, çıkardığı topa bak ya.
Fofana. İki nefis hareket izledik.
Direğe mi çarptı, mu çıkardı?
Neuer'in
Nefis bir şut.
Ha?
Nefis bir kurtarış. Fred hemen kullandı köşe vuruşunu.
Çıkardığı topu o çıkardı ya.
<laughs> Fofana.
Asensio düzeltti. Yaptı ortayı ceza sahası. John Duran vuramadı. Höyer'den döndü. Şimdi Nene çekti soluna. Ceza sahası içi uzaklaştırıyor Papanikolaou'yla Rizespor savunması.
O kornerdi değil mi? Şey değildi. Bir daha korner oldu.
Levent döndü Eder.
Aha.
Şu an.
Kerem vurdu kafayı. Dışarı gitti. Kale vuruşu kullanacak Rizespor.
Hem Levent hem Mert.
İlk yarıda son beş dakikanın içindeyiz.
İkisi de yani bak farkındaysan ortadan hiç gelmiyorlar.
Allah'lık şu anda ya.
Hep kanattan geliyorlar. Hep kanat. Merkezden geldiklerini görmedim.
Biz bu sarı formayı giyince iki tane yiyoruz peş peşe ya.
Asensio.
Beşiktaş maçında da aynısı olmuştu.
Bu arada topun arkasına geçti Rizesporlu oyuncular. Oosterwolde bir şut da ondan geldi.
Gol.
Sonuç alamadı Fenerbahçe.
Abi sarı kart gör de ben seni göreyim haftaya.
Fenerbahçe John Duran'dan nefis pas.
Çık lan.
Asensio hareketlendi.
Hadi çıkın lan.
Şimdi Marco Asensio gidiyor. Solunda Kerem var. Asensio Kerem'le oynadı. Kerem şut pozisyonu arıyor. Taha bırakmadı.
Bravo lan Taha.
Kerem'e şut izni tanımadı.
Kerem Aktürkoğlu.
Uzaklaştırıyor Taha.
Pardon, Aktürkoğlu.
Şimdi Oosterwolde.
Çok güzel. Hadi be.
İsmail. Şimdi Nene.
Vurmadı.
Nene vurdu yerden Fofana.
Çocuk vurmasın oğlum. Çocuk cılız vuruyor.
En az iki dakika daha oynanacak ilk yarının sonunda değerli izleyiciler.
En-Nesyri'yi alacak. Bence. Archie Brown'u alacak.
Talisca'yı alacak.
Bir de Talisca'yı... Ha belki pardon. Talisca, şey, En-Nesyri'yi almaz belki şey alır. Ee, gerçi ben şey dedim de.
Schneider.
Talisca'yı alır moruk. Çünkü şu an şuta ihtiyacı var.
Önce Nene'nin şutu böyle. Bırakmadı. Kaptı topu Nene. Nene yerde kaldı.
Bir de faul yaptı.
Ver sarıyı.
Faul Emrecan'dan.
Salak ya.
Ver sarıyı. Aa, sarı vermiyor ya.
Çok geride olduğu için olabilir ya.
Oğlum herifin omzuna basıyor iki eliyle ya.
İsmail ilk yarı Artık son saniyeler.
Ya, <laughs> ya sarı kart şey yapmaz.
Nene.
Biraz daha ileride olsa belki anlarım da.
Arayışında Fenerbahçeli oyuncular.
Hadi amına koyayım hadi ya hadi.
İsmail havalandırdı şimdi. John Duran.
Çok güzel.
İndi. Çağdaş Altay ilk yarıyı bitiren
Faul önemli. İlk yarıyı bitirdi.
Amına koyayım ilk yarısının ya.
düdüğünü çalıyor değerli izleyiciler.
<laughs> Abi ben çok keyifli kapatıyorum ilk yarıyı. Yani Rize on beş dakikada bulduğu iki tane golle rahat da oynuyor aslında. Çok şey değil ama Fenerbahçe biraz etkili oynuyor. Sonuca varamıyor. İkinci yarı büyük ihtimal değişikliklerle başlayacaktır diye düşünüyorum. Yani bir kırk beş dakika daha dayanırsa Rize üç puanı şey yapacak yani hanesini yazdıracak. Bu sefer derbiye de dört puan farkla geldiği zaman Fenerbahçe, daha doğrusu kendi sahasında oynadığı zaman biraz farklı olur. Çünkü Galatasaray ne kadar rahat giderse biliyorsun ki şey oluyor.
Yani.
Bir puanla gidersek biraz biz de belki şey yapabiliriz ama sen
Ya bir şey demeyeceğim ya, ikinci yarıya geçeceğiz direkt.
peki ikinci yarıda görüşmek üzere. Ve ikinci yarı başladı.
Laçi indirdi sol kanada, Emrecan orada.
Keyifli seyirler.
Mert karşısında.
Umarım ilk yarıdaki gibi futbol izleriz Rize'de.
Høyer'den destek geldi şimdi Emrecan. Høyer'e bıraktı. Höyer orta geldi.
Çok güzel.
Skriniar. İlk atak ikinci yarıda Rizespor'dan Laçi kez daha vurdu.
Başlar başlamaz yedik.
Savunmadan sekti.
Tamam.
İnanılmaz bir Asensio gol.
Aa gol oldu. Gol oldu lan.
Top ağlarda.
Nasıl bir gol oldu lan o?
Fofana. İnanılmaz bir an yaşandı. Rizespor kalesinde Asensio gitti tamamladı.
Yani
Farkı bire indirdi değerli izleyiciler.
Ulan elli beşe kadar hani gole sevinemedim bile, ne olduğunu da anlamadım.
iki bire getirdi skoru.
Kusura bakmayın, telefon geldi.
Marco Asensio
Acil de bakmam gerekiyordu.
gol katkısı vermeye devam ediyor. Üst üste beşinci maçında da
Aa Brown'la Talisca giriyor.
gole bak ya. Yani
gol katkısı verdi. Golünü attı Asensio.
Hadi oğlum yetmişe kadar iki iki.
Burada Samet'in faul yaptığını belirtti Çağdaş Altay John Duran'a.
E, faul yapıyorsun amına koyayım. Neyine itiraz ediyorsun ki bu kadar? Geri zekalı.
Geriye döndü, Nene aldı.
Hadi oğlum lan üst üste iki tane atalım.
Nene düzeltti. Nene ortayı yaptı.
Vur!
Talisca!
Gol! Talisca!
İki dakika oyuna girdi.
sana bir söyleyeyim mi? Yok ya. Yani bu işin içinde birisi yoksa benim
Golünü attı Talisca.
Talisca!
adım Batıkan değil ya. Sana yemin ediyorum. O golden belliydi yani.
Fenerbahçe iki ikiyi buldu.
Bu daha bu maç böyle bitmeyecek de.
Rizespor deplasmanında değerli izleyiciler. Topla ilk buluşması Talisca.
Yani vallahi yazık günah. O diğer adamların emeğine yazık ya.
Çaykur Rizespor iki, Fenerbahçe iki.
O ilk golü sen yedin ya. Adamın adamların emeklerine yazık ya. on tane oyuncunun emeğini çaldın yani. Helal olsun. Yani ilk yarı ne olduysa yemin ediyorum böyle bir şey yok oğlum.
Altıncı golünü attı ligde Talisca.
O yani o golü bana kimse açıklayamaz ki ya.
Rize'de beraberlik var.
Ya desem ki böyle ayağının altından kaçıracak. Öyle bir şey yok oğlum ya. Top yavaş gidiyor. Kontrol edebileceğin bir top zaten senin bu.
Dünkü maçın aynısı oluyor şu anda.
Ya
Aynısı oldu hatta, ben sana söyleyeyim. İki dakika.
hatalı gol yemediler en azından.
Tamam hatalı gol yemediler eyvallah, bir şey demiyorum ama hatalı gol, Galatasaray'ın da hatalı
Ha.
Archie Brown, John Duran,
gol yediği dönemler oldu kanka. Bir Samsun maçı vardı. Samsun öndeydi.
Abi.
Orkun bir elinden kaçırdı topu.
Okan.
Johan, İsmail
Maç Okan mı Orkun mu her neyse işte. Maç bir
Maç bir sıfır zaten iki sıfır oldu.
çevirdi.
iki sıfır oldu ama Samsun oynuyordu.
Emrecan'ın pası Alisson'a şimdi.
Aa bak geliyor Rize, atar belki şimdi zaten.
Alisson Skriniar'ı buldu
Yok kanka ben
Hoş.
karşısında.
sana söyleyeyim.
Sıyrıldı. Ceza sahası içi Alisson. Ters bir vuruş direkt.
Oy!
Direkten döndü top. Müthiş bir pozisyon. Levent.
Bu maçın daha ben şey olacağını düşünmüyorum.
Ali Sowe engellemek isterken neredeyse kendi kalesine atıyordu topu.
Sarıyı yedi.
İkinci sarı kartı ve kırmızı kart.
Anladın mı? O, daha doğrusu sen
Maçı ikinci sarıyı yedi.
Güleçi kırmızı kartla oyun dışında kaldı değerli izleyiciler.
o yani o itirazı normalde o görmemesi lazım zaten de.
Samet görmesi lazım da bu salak da itiraz etti.
Yani işte Samet'e sarı kartı vardı diye de belki muamma gösterirsin.
elli yedinci
Hani sarı kartı
Abi
dakikada da bir
var.
bence Samet sarı kart yemesin diye geçti onun önüne.
görmüştü Güleçi.
Anladın mı? Pozisyonunu
Kerem'e yaptığı
Kanka
Kerem atar çıkarken kesti.
faulün ardından
bu tam karar doğruysa okey, ben ona bir şey
Bak.
ikinci sarı kartı ve kırmızı kartı gördü.
demem. Tamam, bu sarı kart zaten. Ama şey tamam.
Çünkü sıyırdı kanka bak. Sıyırdı gidiyordu, anladın mı?
Takımını on kişi bıraktı Fenerbahçe karşısında.
Bu sarı kart.
İşte kanka ne diyeyim? Yani önünde eğer adam varsa daha çok da gerideyse ayrı.
Kanka bilerek yapıyor ama. Bak topla oynama şeyi yok. Kerem atmış. Uçtu kalçadan vurdu indirdi adamı.
Kalecinin oyun alanından çıkmasını bekliyor.
Peki.
Kerem, John Duran, gelişine şut ve gol!
Oho gole bak.
Bir gol! Marco Asensio!
Gole bak.
Süper bir gol attı sevgili seyirciler.
Yok oğlum. Siz kaleciye dua edin ha, ben sana söyleyeyim.
Marco Asensio gollere devam ediyor.
Ya buna yapacak hiçbir şey yok.
Ya tabii canım, hiçbir şey yok.
Buna yapacak hiçbir şey yok oğlum, geç onu.
Ben gör şimdi topu bir de yerden sekiyor.
Vallahi geç onu ya.
Fenerbahçe.
Allah aşkına ya. Böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Nasıl bir senaryo lan bu?
üç iki önde Rizespor deplasmanında kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Asensio.
yirmi dakikada üç tane attık. Dünkü sizin aynı dakikalar bak. altmış dört dakika. Hiç geç. Allah'ım sıcak sulardan aldın, soğuk sulara <laughs> verdin ya Rabbim.
Kaleciye bak.
John Duran bıraktı. Gelişine Asensio.
Buna anlamadığım bir şey var.
Sekerek gidiyor top. Fofana uzandı.
Buna neyine kaleciye şey yapıyorsun ki sen?
İşte Asensio'nun golü. Fofana hamle yapamadı.
Güzel vurmuş.
Fenerbahçe maçta ilk kez öne geçti.
Bir de adam bilerek vurmuş biliyor musun? Yere bilerek vurdurmuş yani adam.
Çaykur Rizespor iki, Fenerbahçe üç.
Abi o adam atıyor zaten öyle ya.
Ya atıyor zaten de bana.
Atıyor zaten derken ilk defa atmıştır belki ama bilerek vurmuş.
Böyle golü ilk, ilk böyle he. Ama yani böyle rastgele değil yani, adam direkt şey yapmış.
Asensio
Yere vurdurarak şey yapmış.
sevincini yaptı.
Vallahi o Fofana'ya helal olsun ya. O ilk gol her şeyi bitirdi ya.
İspanyol.
Gözümde her şeyi bitirdi.
Oh.
Hiçbir şey yok ki oğlum.
Bundan önceki son deplasman maçında şimdi Talisca gelişine vurdu Fofana.
Neyin neyi dinliyor? Offside yok, bir şey yok.
Köşeden aldı topu.
Oğlum
Tamamla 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 tamamla.
Şimdi Kerem çevirdi yine Fofana.
adam adam hepsini sektiriyor lan.
Uzaklaştırdı Samet. Atak devam ediyor.
Vur lan Levent.
Şimdi Levent. Levent'in ortası gelişine voleyi vurmak istedi.
Allahu Ekber. Ah be.
Allahu Ekber.
Hızlı geçti topa.
<laughs> Ama otursa bir jeneriklik gol olacak yine.
Kale vuruşu kullanacak Rizespor.
Otursa fena olurdu.
Kerem burada hata yaptı ama ilk başta Asensio oğlum baksana adam her topu sektiriyor.
Son yirmi dakikaya girdik.
Burada da Kerem hemen acele etti.
Çaykur Rize Stadyumunda farkı ikiye çıkarmaya yaklaştığı bir pozisyon bu
Bak Talisca'ya bak. Orada soluna çekip Talisca'ya doğru görse Levent güzel açtı orada.
Evet.
Fenerbahçe'nin.
Ayağına da oturursa güzel olurmuş da.
Ve şunu şöyle, eğer yan tarafa bile gitse orada birine çarpıp gol olur biliyor musun? Neneye meneye çarpıp gol olur.
Aynen öyle.
İsmail tekrar gitti, hamleyi yaptı, çıkarttı tehlikeli bölgeden.
Bak Beşiktaş maçında da aynısını yaptılar.
Höyer döndü geriye.
iki iki oldu. iki ikiden sonra rutine bağladılar. üçe hadi John Duran'ın becerisiyle attılar. Kayseri maçında da aynısını yaptılar. Skoru alıyorlar, rutine bağlıyorlar.
Kaleci uzun top Ali Sowe yerde.
Niye rutine bağlıyorsun ya?
Göğsüyle indirdi, kontrol etti Ali Sowe.
Adamlar on kişi üzerimize geliyor ya.
Ali Sowe'un pası Jureçka'ya gelmesine izin vermedi Skriniar. Ondan İleride Nene var. Derinlemesine oynadı. Mochi'yi almaya çalışıyor. Nene aldı topu şimdi.
Aldı nene. Boşa çıkar.
Ortaya.
En-Nesyri! Ne dedim sana?
En-Nesyri.
En-Nesyri!
İkiye çıkarttı Fenerbahçe.
Girip atacak dedim. <laughs> Derbide de
Girip atacak dedim.
Oyuna girdi, golünü attı.
Belki o kısmı yayına vermem ama <laughs> Batıkan'a En-Nesyri girerken dedim ki <laughs> bu lavuk dedim girecek dedim.
Domenico Tedesco da koştu oyuncularına. Büyük bir sevinç yaşıyor Fenerbahçeli oyuncular.
Gol de atacak kanka dedim. Haftaya on bir başlayacak. Beni kanser edecek dedim.
Tedesco'nun sevinci. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarttı.
ben golü Nene'ye yazıyorum.
Neneye yazıyorum. Ben de neneye
En-Nesyri.
Ama yani Atilla Mochi o fizikle nasıl ondan topu kaptırdı anlamadım.
yazdım. Aferin.
Çok hızlı koştu.
Hızlı geldi. Nene çok hızlı geldi.
Oyuna girenler
Lan omuz, omuz
Gerçekten çok hızlı geldi.
ikinci yarıda
atsa tamam.
Kanka omuz atsa faul al, faulü alma riski çok
golleri attı. Talisca
Ay canım yan yana.
fazla.
En-Nesyri de girdikten kısa bir süre sonra ağları havalandırdı.
Baksana çok hızlı geldi oraya.
Oğlum yan yana da gelmişler, omuz atamamış
Mochi'nin
Ayağını koymuş ya.
ki.
Evet omuz da koy, şey yapamamış.
mücadelesi. Nene topu aldı, asisti yaptı.
Ben
Şurada ayağını koymuş bak, görüyor
dedim
En-Nesyri'nin golü.
musun?
belki kaçırır biliyor musun En-Nesyri?
Çaykur Rizespor iki, Fenerbahçe dört.
Tersine yatırmış.
Yani ilk yarı nasıl bir futbol, ikinci yarı. Ya kaleci sağ olsun maçı aldı ilk yarı, sonra verdi. O Fred'in kurtarıcı şutu.
Ben vallahi yalan değil. Ben dedim kaybettik ya.
En-Nesyri, Nene.
Evet sen bana söyledin. Ya o kanka o golü yemese
Kaybettik dedim yani.
Nene maçtaki
o gol zaten bütün takımın moralini de alt üst etti yani normal. Takım bir anda daldı, yediği gole baksana.
oyuna yeni girenlere golleri attırdı diyebiliriz Nene için.
Top geliyor böyle.
Önce Talisca'ya, şimdi de
Yavaş göğüs kontrol. Lan sen niye göğüs kontrol ediyorsun?
Vallahi çok büyük hata.
En-Nesyri'ye.
Yalan değil yani. Allah yüzümüze baktı. Kalecinin salaklığına denk geldik yani. Ha, sonrasında da
Gerçi hala geliyorlar.
Şimdi Jurecka, sıyrıldı Jurecka. Ceza sahası içi, gol pozisyonu.
ne oluyor oğlum?
Açısını kaybetti. Yatarak müdahale Levent'ten.
Levent'e bak lan.
Köşe vuruşu kullanacak Çaykur Rizespor.
Şimdi genelde gol atıyor.
Aha Archie gidiyor.
Şimdi Archie Brown ceza sahasına girdi.
beş mi geliyor?
Karşı karşıya.
Archie Brown attı, beş oldu. <laughs>
Kaleci yemeye devam ediyor.
Beşinci golünü attı.
Archie Brown attı, beş oldu.
Gelir gelmez ben gelir gelmez bana.
beş oldu beş.
Fofana'yı geçiyor Archie Brown.
Valla Fenerbahçe ne zaman beş atsa hep kaleciler gibi bir var.
Farkı üçe
<laughs> Valla.
<laughs> Biz bir
çıkarıyor değerli izleyiciler.
Kaleci nasıl doğurdu lan gördün mü?
Bak Gökhan yedi, laf ettin.
Tarık
Tarık
Geçtiğimiz haftada
yedi.
yedi, laf ettin.
olduğu gibi yine beş gol
Gökhan yine yedi. Lan,
Gökhan yine yedi, laf ettin.
Çaykur stadyumunda
kanka
Fofana da yedi şimdi.
Fenerbahçeli oyuncular.
öyle laf ediyorum çünkü sen ilk golü sen biliyorsun yani. Maşallah lan. Hesa hesaba ne kadar
Aferin Archie, aferin.
Ligdeki ikinci golü bu Archie Brown'un.
geldi onu bana söyle.
Siktir lan.
Ya.
Siktir lan.
O adamın hesabı
Kocaeli Spor
O zaman ben
araştırılsın.
mücadelesinde de
başlıyorum. Ayva çiçek
Bak bak.
golü vardı.
açmış, yaz mı gelecek?
Allah aşkına bacak.
Cimbom Kadıköy'e nasıl gelecek?
Vallahi çok da rahat geleceğiz. Rahat ol.
Ah ah rahat geleceğim.
Bak bak.
Cimbom Kadıköy'e nasıl gelecek?
Baca, oğlum kapattığı bacak arasından yiyor lan.
Kesti Asensio'dan savunma arkasına nefis bir top
Bana ettiklerin az mı gelecek?
İyi kıvırıyor değil mi?
Asensio'dan. Golün yanında bir de
<laughs>
Yandım Allah yandım.
asist ekliyor Asensio.
<laughs>
Gole bak ya. Vallahi kaleci kapattığı yerden bacak arası yiyor ya.
Sonradan oyuna giren oyunculardan bir diğeri daha ağları havalandırdı Fenerbahçe'de.
Bu bir de ayağından açtı ya. Ben dedim herhalde kaleci alacak. Kalecinin öyle bir niyeti yok. <laughs> Vurdu gol oldu.
Archie attı, beş oldu.
Yani ilk yarı gol atamayan
<laughs>
Çaykur Rizespor iki, Fenerbahçe beş.
Fenerbahçe iki tane yedi. İkinci yarı bir düzine gol attı. <laughs>
Ay.
Yani maçta yok yok ya.
<laughs> Ben bunun editini düşünüyorum şu anda. <laughs> Nasıl bitireceğim diye.
Alisson.
Ve malum hafta.
Evet.
Talisca.
Dönerler çekilsin, silahlar patlasın anasını satayım.
Asensio. Şimdi İsmail.
Zaten şey maçı işte, şampiyonluk maçı şu an.
Tabii. Ya şu an
Yani Fener yenerse iki puan farklı, ondan sonra Fener alır başına gider.
Tekrar İsmail.
Galatasaray yenerse puan farkını tekrardan dörde çıkaracak, devam edecek.
Asensio.
Berabere biterse yine durum ortada olacak.
Fener Galatasaray yenerse kanka Fener'in fiksör avantajı var ikinci yarı.
Talisca.
Demek istediğim o. Alır gider diyorum ya.
Hani biz çünkü Samsun'la deplasmanda oynadık, Göztepe'yle deplasmanda oynadık, Beşiktaş'la
Asensio. İsmail.
Hepsi içeride olacak.
deplasmanda oynadık.
Artık top çeviriyor Fenerbahçeli oyuncular.
Bir biz geleceğiz. Şey, bir bize
Son
Biz size
geleceksiniz.
düdüğü bekliyor.
geleceğiz. Biz bir de şeye gideceğiz kanka,
Evet, Çağdaş Atan son
Trabzon'a.
Trabzon'a gideceğiz.
düdüğü çaldı değerli izleyiciler.
Ama siz Trabzon'a gidiyorsunuz, Samsun'a gidiyorsunuz, işte şeye gidiyorsunuz, Göztepe'ye gidiyorsunuz falan filan.
Fenerbahçe Çaykur Rizespor'u deplasmanda beş iki mağlup ediyor.
Evet.
Beşiktaş'a gidiyorsunuz.
Talisca attı mı atmıştır.
Evet, Beşiktaş. Attı.
Talisca attı. Maç bitti.
Beşiktaş'a da gideceğiz.
Şerefsiz.
beş iki <laughs> yani ilk yarı böyle gırtlağımı <laughs> sıkacağım noktada biraz sıcak sulardan serin sulara geçtim. Değişik bir maç oldu ya.
Evet.
Çok da böyle beklemediğim bir maç.
Seyir zevki yüksekti yani.
Bayağı yüksekti.
Bol gol izledik.
Bol gol izledik. yedi gollü. Asensio'nun performansının altını çiziyorum. Gerçekten bize çok iyi bir futbol izletiyor. Yaptıklarıyla, oyun görüşüyle, şutlarıyla, oyun açışıyla, skor katkısıyla takdiri tamamen hak ediyor.
Takdir hak ediyor.
Benim için de maçın oyuncusu zaten bugün. Tartışmasız yani. Kendisinin ikinci attığı gol çok güzeldi. Hani bilerek yere vurdu herif.
Kanka onu bilerek vurmuş ya. Yani yere vurdurarak vuruyor oğlum. Normal bir gol değil yani o.
Yani normal bir gol değil, çok akıllı bir gol. Yani yapabilecek çok nadir oyunculardan bir tanesi zaten Asensio bu ülkede. E, futbol anlamında. O da yaptı. Ben mutlu kapatıyorum. <laughs> Batıkan ilk yarı gülüyordu.
Kanka ben ikinci yarıda gülüyordum. Bakma işte kalecinin o hatasından sonra maç bir anda değişti. Yani öyle bir hata yapıp da gol yiyemezsin abi, yanlış anlama. Ben bir art niyet harbi ararım oğlum.
Şöyle bir poz verelim. Şu, şu, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa.
Ya yok oğlum, ne poz vereceğiz ya? Hayır oğlum, ne poz vereceğim manyak yok.
Şu tarafa, şu tarafa. Şu tarafa oğlum, haftaya derbi var.
Hadi kap kapat oğlum, kapat.
Hadi şu haftaya derbi var. <laughs>
Haftaya derbide şey yaparız oğlum. Kapat hadi. Keyiflisin. beş tane gol attın. Kapat. Güzel güzel bir şekilde kapat.
Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Derbide görüşmek üzere diyeceğim ama derbi öncesinde Avrupa maçları var.
Evet, hafta içi.
Avrupa maçlarında hafta içi görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.